Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Çıplak ayakla yürüyen Abdullah Baştürk gibi önderleriyle DİSK işçi sınıfının onuru, halkın umudu oldu. On yıllardır bu topraklarda mücadele eden önderlerimizin açtığı yolda yürüdük, yürümeye devam edeceğiz. Evet, bizi kurtaracak olan kendi kollarımızdır. elli sekiz yıl önce de, elli sekiz yıl sonra da işçi sınıfın aklından asla çıkarmaması gereken hakikat budur. Doymak bilmeyen kar hırsıyla, bitmek bilmeyen savaşlarla, giderek hızlanan çevre katliamlarıyla, sosyal, sendikal ve siyasal hakları umursamayan neoliberal kapitalizmin sayesinde güç kazanan otoriter rejimlere karşı karanlık bir çağda sürükleyen ve bu dünyada insanlığın geleceğini kurtaracak olan güç hala işçi sınıfıdır. Ülkemizin içinde bulunduğu karanlıktan da çıkışın yolu işçi sınıfının örgütlü mücadelesidir. Bu ülkenin tüm değerlerini, tüm güzelliklerini üreten bizler, insanca yaşayacağımız eşitliğin, özgürlüğün, adaletin, barışın, kardeşliğin ülkesini kuracak en önemli güç biziz. Yeter ki birleşelim, yeter ki örgütlenelim, yeter ki örgütlü mücadeleyi büyütelim. Çalışanların sırtına yıkılmasının sonucu olarak daha fazla yoksullaşıyoruz. Gelirde, vergide adaletsizlik artarken işsizlik de kronikleşiyor. Geniş tanımlı işsizlik oranları pandemi, pandemi döneminin seviyesine yükselirken istihdamın niteliği daha da bozuluyor. Güvencesiz ve eksik istihdam yaygınlaşıyor. Çalışma saatleri uzanıyor. İş kazaları artıyor. Birçok iş kolunda daralma yaşanmaya başladı ve bu daralmanın faturasını çalışanlara kesmek istiyorlar. İşsizlik artarken işsizlik sigortası fonu birilerini hala çok büyük oranda işverenlere aktarıyor. Geçmişte hem iş güvencesi güç, güçlendirirken hem de işsizlik, emeklilik durumunda önemli bir ekonomik destek olan kıdem tazminatı her geçen yıl daha fazla eriyor. bin dokuz yüz yetmiş sekizde asgari ücretin yedi buçuk katı olan kıdem tazminatı tavanı Ocak iki bin yirmi beş itibariyle asgari ücretin bir nokta sekiz katına geriledi. Kısacası bu düzen biz işçilere, emekçilere, emeklilere, dar gelirlilere sadece ve sadece daha fazla yoksulluk, daha fazla hayat pahalılığı, daha fazla adaletsizlik sunuyor.
Ülkeyi yönetenler bu koşullar altında işçilerin, emekçilerin, emeklilerin, halkın desteğini alamayacaklarını görüyorlar. Tam da bu yüzden başta işçi sınıfı olmak üzere toplumu susturmak, itirazları bastırmak, her türlü muhalefeti engellemek için tüm yolları deniyorlar. Baştürk'ün emanetini taşıma onurunu yaşıyoruz. Ne mutlu ki bizlerin en karanlık günlerde bile yolumuzu aydınlatacak bir mücadele tarihimiz var. İşte tam da burada ayağımızı bastığımız yerden disklilere mücadeleye çağırıyoruz. Tıpkı on iki Eylül'de olduğu gibi, tıpkı yöneticilerimizin tutuklandığında olduğu gibi, tıpkı grevlerimiz yasaklandığında olduğu gibi durmuyoruz, yavaşlamıyoruz, devam ediyoruz, büyüyoruz, mücadeleyi büyütüyoruz. Çünkü biliyoruz ki DİSK varsa umut var, hayat var, mücadele var. Ne mutlu ki DİSK var, işçi sınıfı varsa umut var ve biz bir arka, aradaysak umut hiç bitmeyecek. Ünlü şair Bertolt Brecht'in de Türkiye işçi sınıfı tarafından yıllardır benimsenen grevlerde, direnişlerde kullanılan dizelerinde ifade ettiği gibi kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.